Ben geldim. Kulluğum başımda billurdan bir taç. Kullukla erilmez payeye erdim. Kapında bu benden hep sana muhtaç. Aç kapını, tut elimden, ben geldim. Duydum büyünü en engin bir hazla. Koşarken koşanlar hep sana nazla. Bense işte şu tutarsız niyazla. Aç kapını, tut elimden, ben geldim. Kalmadı korkum yakından ıraktan, her şeyi çözen, çürüten topraktan. Tek endişem var, o da son duraktan. Aç kapını, tut elimden, ben geldim. Fikirler bomboş ve hudutsuz feza, duyulup görülen ruhlara eza. El açıp herkes durunca niyaza, aç kapını, tut elimden, ben geldim. Ses ver, öteden nameler duyulsun, ünsün akıp akıp ruhuma dolsun. Kaybedenler yitirdiğini bulsun, aç kapını, tut elimden, ben geldim. Üst üste şafaklar söksün çöllerde, açsın bahtımın ikbali her yerde. Tıpkı bir tulu gibi perde perde, aç kapını, tut elimden, ben geldim. Doğup esince nurun tepelerden, duyulduğunda namın kubbelerden, taşarken celalin minarelerden, aç kapını, tut elimden, ben geldim. Hep uzak olsam da sen yanımdaydın, bütün benliğime nurunu yaydın. Seninle olunca günlerim aydın, aç kapını, tut elimden, ben geldim. Ruhumda hafakan, boynumda kement, hatırımı yakininle mamur et. Halim sana ayan, eyle inayet, aç kapını, tut elimden, ben geldim. Arzı hal, halimiz sana ayan, dün ayrı bir isyan, bugün ayrı bir isyan. Ne iradelerimizde fer kaldı, ne de dizlerimizde derman. Her şeye rağmen kararttığımız kaderimiz senin elinde. Liyaketimize göre değil, istihkakımıza bakarak ne olur sun ihsan üstüne ihsan, ey dertlerimize derman.
Arzı hal etmek üzere artık kapının önündeyiz. Gözlerimiz zuhur edecek teveccüh tayfları ufkunda. Dudaklarımızı zatını tazimle süsleyip sinelerimizi ahlarını mırıldanarak kulak kesilmiş takdirlerinizi bekliyoruz. Ayrı düştüğümüz o talihsiz günlerde aklımızı heva kapıp götürdü. Kalplerimizi şeytan okları delip geçti. Hem sarsık hem güçsüzüz. Evvela marifet ve muhabbette gönüllerimize hayat üfle ve bu mevhibelerini yani iltifatlarla taçlandır. Yeni iltifatlarla taçlandır. İnayetinle elimizden tut ve bizi şu birkaç asırlık sefaletten kurtar. Her yerde pusuya yatmış din düşmanları, dine imana taarruz bahaneleri icat ediyor ve saldırı fırsatları kolluyor. Kapının kulları geçinen bir kısım densizler ise insanların diyanet hislerini kullanarak dünya peşinde koşuyor. Dört bir yan kin ve nefret harıltıları, hırs ve makam homurtularıyla inim inim. Kitleler şaşkın, istikbal sis ve duman, yollar amansız, yol kesenler imansız, aldananlar ise haddu hesapsız. Ya katından bize bir ışık ve burhan gönder ya da artık bu yolu nezdine döndür. Vücutlarımız rüzgarla sarsılan ağaçlar gibi tir tir, yüzlerimizde inkisar çizgileri ve gönüllerimizde burkuk mu burkuk. Ademi kabul endişelerimizi engin müsahamana bağlayarak haramgahı subhaneye yürüyor gibi sana yaklaşma heyecanı içindeyiz. Sen şimdiye kadar o dergaha kimleri kabul etmedin ki? Kabul etmekle de kalmadın, isyanlarını, tüğyanlarını, küstahça baş kaldırmalarını af-ı mağfiretinin çağlayanına salarak alıp onları baş köşeye oturttun. Oturtup pişmanlıkla o tir tir sinelere yeniden diriliş kevserleri içirerek onlara ebedi var olma zevkini duyurdun. O kapıdan ne mütemerrih küstahlar ne de sürekli baş kaldırmış asiler kovulmadı, geriye döndürülmedi. Bir kere Ya Rab diyene binlerce lütufta bulundun. Adını dil ucuyla ananları bile sürekli yad edilme hilhatleriyle, adını dil ucuyla ananları bile sürekli yad edilme hilatleriyle şereflendirdin. Bütün bunlar ümitlerimize fer verdi. Gönüllerimizi sana koşma heyecanıyla şahlandırdı. Ellerimiz yukarıda, ruhlarımız ahfu saf intizarı içinde.
Söze ne hacet halimiz sana ayan. Sen biliyorsun, biz de bunun farkındayız. Ömrümüzün hasenet kefesi bomboş. Pek çoğumuz itibarıyla bir ihlas bezginliği içindeyiz. Çoğumuz gafil, bedbin, dünsüz, yarınsız sefil birer halzade gibi aktualite ile iç içeyiz. Her halimizde alayış, gösteriş, köpük köpük heva ve heves, sürekli zevk-ü sefaya, makama, mansıba, şöhrete, şana ve dünyevi hülyalara oynuyoruz. Yığınların rüya ve hülyaları ekonomi ve refah, taptıkları da dolar, dinar ve euro. Ruhlar mefluç, kalpler kötürüm, basiret ama, düşünceler kirli, davranışlar da tam buna göre. Gece ve gündüz gibi iki yüzlü yaşıyoruz. Ak görünüyor, kapkara davranıyoruz. İdare ve siyaset deyip hem ışık türküleri söylüyor, hem de karanlık ağıtları mırıldanıyoruz. Devirlere, dönemlere göre renkten renge giriyor, bu kalemunları şaşırtacak marifetler sergiliyor ve aldatmayı beceri kabul ediyoruz. Bazen başımıza bir beyaz külah geçiriyor, bazen belimize zünnar bağlıyoruz. Bazen minarelerin başında tevhidi ilan ediyor gibi bar bar bağırıyor, bazen de la yuat ve la yuhsa şürekaya selam duruyoruz. Zulüm ve lütuf duyguları içimizde adeta yan yana, kahramanlık gösterileriyle cevanet tavırları aynı kalpte sarmaş dolaş. Hile, huddayı aklın en önemli derinlikleri sayıyoruz. Kendi hile ve komplolarına yenik düşenlerimizin ise haddi hesabı yok. Ellerimiz, ağızlarımız, gözlerimiz, kulaklarımız, dillerimiz, dudaklarımız yaratılış gayelerinden fersah fersah uzak ve adeta nankörlüğe kilitli. Eller memnu meyvelerde, ağızlar harama açık duruyor. Gözler başkalarının kusur müfettişi, yalan revaçta, hıyanet adiyattan bir şey. Hakkın ismi var sadece, adalet sayyadı bir insafların hazırladığı kapanların önüne saçılmış birkaç tane gibi bir şey. Vefa kaftanın arkasında, ahde hürmet unutulup da bir köşede kalmış mı bilemiyorum. Buna karşılık haksızlık firavunları utandıracak dorukta, lanetle anılan cebabireye rahmet okutturacakların sayısını Allah bilir.
Gerçi insan olduğunu fark edenlerin adedi de az değil ama canavarlaşan ruhların yanında bunlar deryada birer damla kalır. Zannediyorum nefis sırtında taşıdıklarına hiçbir dönemde bu kadar başarılı küheylanlık gösterisi yapmadı. Binler, yüz binler nereye koştuğunun ya da koşturulduğunun farkında değil. Yollar kıvrıla kıvrıla, yollar kıvrıla kıvrıla bir meçhula uzanıyor. Yolcularsa bir hedefe doğru yol aldığını sanıyor. Mesafeler amansız, yürüyenler izansız, planlar birer kuruntu, yapılanlar ise havanda su dövme. Her durakta bir sürü hain düşünce, rengarenk masallar üretiyor. Masallar birer büyü gibi dinleyenleri uyutuyor. Batıla açık, batıla, batıla açık, şuuraltıları aldatan rüyalar görüyor. Bu rüyalarda küfre şah, küfre şahlık urbaları giydiriliyor. Diyanete ise cadı elbiseleri, mazi karanlık birkaç fotoğraf karesine hapsediliyor. Gelecek ve hususiyle de ebediyet alemleri yokluk zindanları gibi gösteriliyor. Ruhun gözlerine kezzap dökülmüş, vicdan mekanizmasına civa akıtılmış, çevrede serpilip gelişen yeşilliklerin çehresine zift serpiştiriliyor ve her şey ama her şey olduğundan başka gösterilmeye çalışılıyor. Bugün pek çoğumuz itibarıyla küçük bir cennet olan gönül dünyamızda cismani arzular gelip yuva yapmış, sırrın kontak noktaları nefsani arzuların ağına takılmış, çoklarının o simsiyah alınları gibi bahtları da kapkara. Bunlar diriler gibi görünseler de ölü sayılırlar. Aslına bakılırsa şu anda çektiklerimizin arkasındaki saiklerin hepsi çizgi çizgi bu fotoğrafta mevcut. Biz çok erken bir dönemde aldatıldık. Şu anda da bir aldanmalar fasit dairesi, kısır döngüsü içinde bulunuyoruz. Önce şu hayat bize şeker şerbet gibi gösterildi. Sonra da zehirle kirletilerek kase kase ruhlarımıza içirildi. Bugünkü karın ağrılarımız, bugünkü karın ağrılarımız, dünkü tükettiğimiz kaselerden, yarınki sancılarımız da Allah'tan fevkalade bir siyanet olmazsa, bugün yudumladığımız o sem'i katilden olacaktır. Tedaviye muhtaç aliller, ruhun perişaniyetiyle sarsık zeliller ve günahlarla Müslümanlığın ayıbı haline gelmiş kirlileriz. Ama biz arınma kurnalarına götürecek yollar perişan, köprüler çoktan yıkılmış, biz kansızlıkla kıvranıyoruz ama üzerimizde kan emen bir sürü sülük var.
Zafiyetle tir tir titreyip duruyoruz ama tepemize inip kalkan balyozlar da eksik olmuyor. Çok defa heva, heves fırtınaları karşısında hazan yemiş yapraklar gibi savrulup duruyoruz. Rüzgarlar sert esiyor, barınaklar iğreti, hülyalarımız pamuk gibi yumuşak, realiteler ise tipi boranla soruklanıyor. Doğru dürüst hiçbir şey olamamışız. Her şey olmuşluğun hesaplarıyla oturup kalkıyoruz. Ortada mülk yok, saltanat yok, Süleymanlık rüyaları görüyoruz. Ne gönülden Ramazan olabildik, ne de oruç. Ama her zaman sahur davulu gibi güm güm ötüp durduk. Boyumuzun kat kat üstünde bir gurur abidesi gibiyiz. Amansız hadiseler karşısında karton gibi bir halimiz var. Gel gör ki granit olduğumuz iddiasındayız. Makam sevgisi, şöhret hissi, rahat etme düşüncesi, ten perverlik duygusu boyunlarımızda adeta çelikten bir kement. Her biri birer gayya olan bu duygulardan bir türlü kurtulamıyor ve mahiyeti nefsül emriyemize göre kendimiz olamıyoruz. Dünya ve ukba kazancı adına ne ciddi bir hesap ne de tutarlı bir plana sahibiz. Kazançlar kuşağında sürekli kaybediyoruz. Kaybederken de muhtemel daha kötü durumlarla teselli olmaya çalışıyoruz. Zamanı suçlama, şartlara lanetler yağdırma da ayrı bir avunma yolu. Suç ve günah bize ait, zamana sövmenin alemi ne? Zehri içen biziz, kimyacıya küfretmekte neden? Devran ne bize ne, devran ne bize ne de başkasına bir kötülükte bulundu. Biz kendi devranımızı yıkıp tarumar ettik. Yanlış okuma, yanlış yorumlama ve yanlış anlama bizi kuralsız bir toplum haline getirdi. Dağınık, derbeder ve kullanılmaya müsait bir halimiz var. Gelen başımıza basıp geçiyor, giden başımıza basıp geçiyor. Biz mevcutla iktifa et, biz mevcutla iktifa deyip istirahate çekilmişiz. Şeytanları şehrainlerle sevindirecek, melekleri üzüntüye boğacak bir tuhaflık içindeyiz. Zahiri halimize bakılacak olursa her yanımızda kıyamet ışıkları çakıp duruyor. Bu kıyamete dur diyecek seher yolculuğuna azmetmiş olanların ağzında birer fermuar var. Topraklarımıza Harut Marut büyüsü düşmüş gibi anlaşılmaz ihtilaçlar yaşıyoruz. İnsanlar birbirine yabancı, vifak ve ittifak nikahı Allah'ın buğz ettiği talaka emanet. Nefsani duygularımız yeni fırtınalar çıkarma cephesi oluşturma peşinde ve hepimiz şahsi düşüncelere ipotek gibiyiz.
Bütün bunlara rağmen bize, bize, bizi bize bırakma en büyük dileğimiz. Kendimiz edip kendimiz bulsak da rahmetin istikaklarımıza lütuf televvünlü haklar bahşedecek vüsatle. Vüsatte eğer göz kamaştıran güzelliklerle dönüp duran şu kainatların etekleri mücevherlerle dolu ise bu senin rahmet ve servetinin sınırsızlığındandır. Eğer tabiatı gereği şu kuru zemin İrem bağları gibi rengarenkse o da senin engin keremindendir. Gözlerimiz o geniş rahmetinin türlenişinde, düşüncelerimiz her tarafta serpiştirdiğin kereminin tecellilerinde, ümitlerimizi bir kere daha şahlandırarak teveccüh ve yakınlığını uzaklıklarıyla görünmez, duyulmaz hale getiren biz kullarına yakın olduğunu duyur. Vicdan kültüründen mahrum şu derbeder gönüllerimizi marifetinle doyur. Bize her şeyde seni okuyan gözler, her namede seni duyan kulaklar ihsan ederek düşünce ve beyanlarımızı varlığını tercüman kıl. Yakınlığını gönüllerimize öyle duyur ki ömrümüzü hep sen sen demenin zemzemesi içinde geçirelim. Bizler bir zamanlar yoktuk. Var olma ihtiyacı ve neşesinden de habersizdik. Sen bizi cebri lütfiler tezgahından geçirerek talep üstü, vücut, hayat, şuur, idrak, irade ve gönül gibi latifelerle şereflendirip rahmet yurdunun koridoru şu mihnet diyarına gönderdin. Verdiğin şeyleri istememiştik, isteyemezdik, isteyecek bir mahiyette de değildik. Ancak şimdilerde bu lütuflarını anlamaya çalışıyor ve Halık'ımızın bihemta bu atiyeleri altında iki büklüm matiyeler olarak ihtiyaç ve ıstırar çığlıklarıyla inliyor ve bunca şeyden ciddi haberdar olamamanın hacaletiyle iki büklüm oluyoruz. Halimiz sana ayan, dün ayrı bir isyan, bugün ayrı bir isyan. Ne iradelerimizde fer kaldı, ne dizlerimizde derman. Her şeye rağmen kararttığımız kaderimiz senin elinde. Liyaketimize göre değil, istikakımıza bakarak ne olur? Sun ihsan üstüne ihsan, ey dertlerimize derman. Üst üste musibetler kümelenmiş tepemizde, yürüdüğümüz yollar zikzaklı ve yokuş. Bizler günah yolunun yorgunluk, yorgunları, hiç de iç açıcı olmayan günlerin elinden zakkumlar yudumladık. İçimiz dışımız yara bere, enerjimiz bitmek üzere.
Yük ağır, akıl şaşkın, ruh bitkin, ümit mumu sönmek üzere. Onu sen hiçbir zaman söndürme. Yollarda dökülüp kalanlar gelip gelip sinelerimize oturuyor. Oturma niyetinde değiliz ama uzun zaman ayakta durabilecek gibi de görünmüyoruz. Sen bize her zaman yaptığın gibi sürprizden kapılar arala ve ekstra ihsanlarınla bizi bir kere daha inayetinin gölgesinde serinlet ve ümit çerahlarımıza nezdinden sönmeyen bir ışık gönder. Bizden evvel binlercesinin bu kabil dileklerini icabet edip onlara lütfundan kapılar araladın ve başlarına sağanak sağanak ihsanlar yağdırdın. En son başvurulacak merci sensin. Arzı halimiz de sanadır. Huzuruna gelip iç çekişlerimize, içten olup olmadığını bilemediğim gözyaşlarımıza, bükülmüş kaddimize, renk atmış benzimize merhamet buyur ve bizi iman ve marifetteki neşeyi son bir kez daha duyur. Dua edenlere cevap veren sen, ızdırapları dindirip ihtiyaçları gideren sen, devrilenleri kaldırıp doğrultan sen, çatlayıp kırılanları sarıp sarmalayıp tedavi eden de sensin. Senden ayrı kalışımız ruhumuza renk attırdı. Nefsanilik ve gaflet ibadetlerimizin mana ve özünü alıp götürdü. Samimiyetsizlik dualarımızın kolunu kanadını kırdı. Sinelerimiz, sinelerimiz, sinelerimiz bomboş. Düşüncelerimiz tutarsız. Kalbi ve ruhi hastalıklarımız bizi yere sermek üzere. Ey kimsesizler kimsesi, bize Eyyub'un hayat ırmağından bir çağıltı gönder. Mesih diyarından da bir nefes. Hayır, hayır. Bizi ruhu Seyyidül En'am'ın nefahatıyla yeniden dirilişe erdir. Yakınlığınla gözlerimizi aydınlat ve bizi uzaklığımızın zulmetlerinden kurtar. Hepimiz önümüze atacağım bir lokmaya muhtaç, boynumuzu bükmüş böyle bir teveccüh bekliyoruz. İşimiz sürekli tuğyan ve her halimiz isyan olsa da gözlerimiz kamerin o sürpriz tuluğu gibi ekstra bir doğuş intizarında. Hak dostları sana vasıl olunca hayret yaşarlar. Bizse seni tam bilememenin hayretleriyle şaşkınlık içindeyiz. Var eden sensin, yok eden de sen, uzak tutan sensin, yaklaştıran da sen. Sen bizi biz etmeseydin, biz bu duyduklarımızı duyamaz ve bizi imanın neşesini tattırmasaydın şu söylediklerimizi mırıldanamazdık. Verdiklerin vereceklerinin referansı diliyor ve dileniyoruz. Bize yakınlığını duyur ve benliğimizi de sana karşı yaklaşma heyecanları uyar.
Talep ettiğimiz şeylerin biricik sahibi sensin. Her zaman aczü fakr ve ihtiyaçlarımızın ibresi de seni gösteriyorsa başka hangi kapıya yönelebiliriz ki? Ey Rabbi Rahim, biz güçsüz, hasımlarımız azgın, şeytan ve avanesi bir cephe oluşturmuş ki sen inayet etmezsen bunlarla baş etmemiz mümkün değil. Her yanda düşmanlarımız gayzla köpürüyor. Dostlarsa suskun ve temkin mürakabesinde. Sadece o kadar mı? Hayır, bir sürü dost kılığında düşman var ve hepsi de tam tekmil taarruz vaziyetinde. Hadiseler acımasız cereyan ediyor. Hicranla geçen zaman bir türlü bitmiyor. Mekan da zamanın rengine bürünüyor. Bazen seherlerde esen yeller bile kasvetli esiyor. Bazen de sana niyaz içinde bir fecir aydınlığı ruhumuzu sarıyor. İnşa, inşirah duyurup, inşirah duyup biraz seviniyoruz. Biz sevinirken hasımlarımız da habire ha esiriyor. Bu defa bize de olduğumuz yerde kala kalıp yutkunma düşüyor. Bütün bunları sana açıyor, içimizi sana döküyor ve nazarı, nazarı merhametine dehalet etmek istiyoruz. Aslında sen varken başkalarından yardım, yardım istemek şirk ve şuna buna el açmak da bir saygısızlıktır. Yaralım, yaralarımızı saracak sen, ızdıraplarımızı dindirecek de sensin. Sensin kin ve nefretle atan kaskatı kalpleri yumuşatacak. Sensin nifak gelgitleri içinde bocalayıp duranlara istikamet üfleyecek. Nazari insanlıktan ameli insan olmaya yükselememiş bahtsızların talihlerine de bir ışık yak. Uzakta duranları daha da uzaklaştırarak tazip etme. Dudakları seni tazimle süslü kulların yakarışları arasında bizim dileklerimizi de icabet buyur.